Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars'tayız. Uzun zaman oldu, bir hafta geçti. Dediğim gibi okul başladığı için bir hafta bir, bir haftada bir video atıyorum. Bu arada şimdi mega kutu açacağız. Bakalım kaç yazacak? beş yazdı. Demek ki bir şey çıkmayacak aynen. dört yüz jeton katlayıcı güzel oldu ama. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? Kaç gündür görüşmüyoruz? yedi gündür. Bugün ne yapacağız derseniz, ne yapacağız? Biraz sizlerle birlikte Süper Şehir Saldırısı modunda oynayacağız. Hangi savaşçıyla gireyim? Bir yere gireyim.
Nectar? So many specimens to discover.
Şehri yok etmeye başladı. Biz şu an ondan önde gidiyoruz. Uçma üstüme. Neden benim üstüme uçuyorsun ya? Burada bir sürü kişi var. Hadi beş, dört, üç, iki, bir.
What a fascinating
Biz önde gidiyoruz. Bana döndü birden ya. Son beş saniye. Doğmama. Doğdum ve zaten biz kazandık.
What a fascinating virus.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi e, zor oldu. Şimdi bunu da oynayalım hemen. Büyük kutu açacağız. Kazanırsak.
Let's go explore.
Bizden önde gidiyor şu an. Arada çok fark yok ama. Berabere gidiyoruz ve biz öne geçtik. Şeyden anlıyorum, onun canıyla yok ettiği şeyi karşılaştırıyorum.
The hive never forgets.
Ya bizi geri öne geçti ye ye. Yani ne kadar çok yiyor arkadaşlar. Yiyor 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 doymuyor. De biz alırız. Hadi hep beraber.
Specimens to discover.
Ben habire ölüyorum bu arada. Bizden önde gidiyor. Takım arkadaşlarım oynamıyor ki. Çok iyi.
Let's go explore.
Önde gidiyor. Hadi. Ve kaybettik.
Never forgets.
Son bir şey kaldı kırması gereken. Ve onu da kırdı, kaybettik.
So many specimens to discover.
Bir kez daha oynayalım. Bu sefer şeyle girelim. Neyle? Colt'la girelim. Colt'u on dokuz seviyeye basalı kaç ay oldu. Hala yıldız gücü çıkmadı. Bu mega kutudan karakter çıkmasını bekliyordum aslında. Efsanevi bekliyordum. Olmadı. Şu an berabere, biz öne geçtik. Boss of gelendi.
Güzel. Benim doğmama da son on saniye. Bizim önümüze geçecek. Hayır. Geçemez çünkü kuleler saldırmıyor şu an. Öfkelenince kulelere saldırıyormuş. Ben sadece bize saldırıyor sanıyordum. Ama daha çok bize saldırıyor. Diğer takım arkadaşım da doğsaydı iyiydi. Bu maç bizim e, az kaldı çünkü. Aynen bu maç bizim. Bull da doğdu. Aynen. Kazandık. Büyük kutu açacağız. Bu arada kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Büyük kutudan bir şey çıkmayacak. Ama açıyorum. Aynen bir şey çıkmıyor. Son bir kez daha mı girelim? Aynen uzman da yapmaya çalışalım. İki dakika sonra bitiririz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve yeniliyoruz. Bu arada. Biri aradı, o yüzden şey yapamadım. Tamam. Son bir tek hesaplaşma ve sonra bitsin. Değil mi? Aynen. Arkadaşlar beni bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz. Cunal sıfır altı yüz altmış altı. Ee, gizli hesap ama yakında gizliliği açacağım. Beni takip edebilirsiniz.
Ve Cin öldü. Sıra şu Bibi'de. Leon'a sıkıştıracağız. O bizi öldürdü. Neyse. Ben videoyu on dakikadan kısa bitirmiyorum. Bazen montaj çok oluyor. on dakikadan kısa oluyor da. Neyse. Görüşmek üzere. Bugün mega kutu açtık. Hiçbir şey çıkmadı her zaman olduğu gibi. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.